Işığın İlmi 44, 15.4.2015. Asa hepinizin yoğunluğundan tohumlanmış olan ışığın kalemidir. Hepiniz o kalemsiniz. Yazar, yazdırırız yüreklere tüm bilgileri. Aha o bilgiler yeş, yeş, di, ki, si. Hadi bunu anlayın bakalım değerliler. Verebildiğimi veririm ama veremeyecek noktaya geldiğimde kod koyarım oraya. Bu şu anlama gelir. Bundan ötesi artık sizin sözünüze, sizin yoğunluğunuza geçiştir. Ayrılık bitti ana. Artık seni dinlemek istiyoruz biz. Dağlarım. Hologram sistemleşmeyi sağlarken hepinizin yoğunluğunda bitişi tohumlarınızla kodladım. Som altın ışığı kayıtladım ve bilgi kapılarınızı açtım. Size bilgi vermedim. Sizin yüreğinizdeki bilişi tohumlamak istedim. Kim zaman kapısını açarsa onun yoğunluğunda tohum ektim. Kin, nefretle gök sessizliklerine inenlerin yoğunluklarını kayıtlamadım. Çünkü onlar kara ışıkta kendi yollarını kaybedecektiler. Kaybetmeleri kesindi. Bu nedenledir ki oğullarımın çoğunu kontrol etmek istemedim. Karanlığın tahtından gelenlere gök sessizlikleri güç kayıtlamadı. Çünkü robotik timlerle kodlanan onların kayıt dışı bilgi vermelerine iznim yoktu. Aşığı olduğum ilim aklın ilmidir. Bu bilgiyi alıp da kendi diriliklerinde bu bilişi kayıtlayamayanlar kodlama yapamazlar. Biz dünyalı olarak görev taşırken her şeyden çok kendi yüreğimizi kayıtladık. Aya insanı, insanı hak ettiren lütfi kapıyı ve yoğunluğu kontrol altında katmak istedik. Analık aklın tahtındandır. Astral boyutlarda analık yaşamın tohumlarında kodlanmış ışıktır. Ağır yükü hafifletenlerde analık ekiptir. Kayıt dışı bilgi verip dünyayı kontrol edeceğini zannedenlere sevgi veremem. Eşkal ilimde kodlanmışsa şavkı hakikidir. Ama ilimde kodlanmamışsa şavkı hakiki olamaz. Yoğun dünya çalışmaları öz görevli kadrolarca gerçekleştirilirken, ilmi kapılarda kodlanmış olan tohumların kendi yaşamlarını kontrol edebilmeleri şarttır. İki tahtın birinde insan, diğerinde yaşam vardır. Her tahtın ilmi bütünün ilmidir. Biz sizi sizden öte sizde dürümlerken her şeyden öte aklın tekniğiyle yaptık bunu.
Karanlığın tanrılık ışığını kodlarken de bu şekilde kodladık. Önce dünyayı koruduk, sonra tohum ektik, davayı kaybettirmedik, bitki, hayvan ve tüm sayfaları kayıtladık, ağırı hafiflettik. Cemaatimizin gözü açıktır, bunu bilin. Ana kapıyı kapatanların burada bulunma imkanları asla olamayacaktı ve olmaz da. Ama onların bizden biz olup kötülüğü önleyeceklerini dürümlerinde dillemeleri, ekmek yapmalarını sağlayamaz ama yaşamı kayıtlamalarını sağlayabilir. Yerden görev alıp gökleri dürümleyenlerin ilmi kapılarında ışık var mıdır yok mudur bunu anlayamayanların kurtarılmış toplumlarla tohumlanmalarına öz görev veriş, ilmi kapıda, ilmi kayıtlarda ışığı yakış gereğimiz yoktur. Özen gösterilmelidir. Daha önemlisi özen görevi hak edilmelidir. Eğer özen görevi hak edilip de özenli çalışmalar yapılamazsa doğal dünyanın kodları tohumlarını kontrol altına alamaz. Arı balını yolcuların toplumlarına tohum olarak indirdiğinde balcı arıdan gök sistemlerini kayıtlamasını ister. Ama bal arı, arı bal olmadıkça yol ilme varmaz. Değerliler, Erenlerin diyarından gök sessizliklerine inen birliklerin tümünün görevli olarak kaynağa inişleri sağlanmadı. Nefesi kaynakta olamayanların Kur'an okumalarına imkan verilmedi. Kur'an ilmi aklın tahtından ağır yük olarak kayıtlandığında bütünün gücü bu ilmi kodlamaya gerek duymadı. Analık, altın tahtın Kur'an'ını okutmaktan öte hasatı yaptırmaktır. Şimdilik size vereceğim budur. Ha, dünyayı hak etmek, dürümlerinde ilmi olup ışığı yakmak, yolu açmak, iman edin ki bilişledir. İnsanlık aileme şok bilgi vermek istemem. Eğer ben bu ilmi verirsem, değerliler, kendinizi hak edemezsiniz. Bunun içindir ki size her bilgiyi sevgiyle verdim ve ezgi sessizliğiyle sizi dürümleyip verdim. Ama iyi anlayın ki verdiğim her şey bilinçledir ve vermek istediğimi herkesin yoğunluğundan kodladığım ışıkla verdim.
İkmal tamamlatmaktır maksadım. Ağırı hafiflettiğinizi görebiliyorum. Çoğunuzun kontrolü yok. Olgun sistemleşmeyi sağlamanızı çok istedim. Değer biçtiğiniz her şey kendi yüreğinizin levhi kayıtlarıyladır. Ama gerçek bu değildir. Kimse kendinden başkasını dillemez. Her şey sizin sizde dillenişinizdir. Başka dünya ve başka yaşam diyerek kendinizden öte bir kendinizle birlik kurma çabasında, çabanıza değil, çabasında kendinizi yoğunlaştırmanızı bekledim. Dağ insan tahtında insanlık yapar. Ama o insan yol açamadığında yaşamda yoktur. Ortam bilinci dedim. Dedim ki size bilgiyi ortam bilincine göre veririm. Sorgu sual ettiniz. Devinimi artırmaktan öte yaşamı kodlamaya gerek varsa hepimiz daha yüksek bilgi bekleriz dediniz. Sorgu sual ettiniz. Niye bu bilgi bu kadar aşağı düzeyden verilir diye. Değer biçtiniz yüreğe, dediniz ki onlar bilişi hak etmediler. Devinimi artırmak değil miydi maksat? Arttırmadık mı? Yarınları kodlamadık mı? Toprağın toplumunu tohum olarak bütünün gücü yapmadık mı? Aşığı olmadık mı zamanın ve yaşamın? Arının bal vermesi, beşirin hakikiyetinde hak olması yaşamın kaynağına varış değil midir? En cehil olan dahi bilmelidir ki Yaradan ana kapıdır. O geçer, o girer, o diller, o dürümler. Ama yarattığı yaşamdaysa eğer kayıtlarında kodlama yapar. Yaşam yoksa yürekte kodlayıcılık da yoktur, olamaz. Sevgililer, ben nakar olan kıran, her diride kıran, her yücede kıran ama yıldız zırhı olan, kimsenin kıramayacağı kaynak olan. Neden kırar yürek bütünü bilir misiniz? Ağırı hafifletmek için. Kırmadan yaşam olmaz ki. Kelamda ilim yoksa aklın tahtında Kur'an olmaz ki. Bence olmaz. Sizce olur mu acaba? Yer ve gök insan, bunu iyi bilin. Ben ana kapı insan. Şimdiye kadar her diriyi kodladım, her diriyi kokladım. Oğul ben tohumladım bütünü, korudum. Bundan ötesi olmaz bilin.
Kalem olmak, akla varmak, hakka varmak, yaradan tahtında yarattırmak bütünü, köklemek, göklemek, dürümlemek ve değirmi bir çalışmada küreyi kodlamak, koklattırmak. Devinim arttığında daha farklı bir sayfaya geçerim ve oradan sesleşirim. Daha devinim artmadı. Bu nedenle akışımı sürdüreceğim. Almayın yüreği, akmak ister yücelik, akmak ister yaşam. Bırakın aksın ama can kapıları açmadan tüm zamanları tohumlayamayız ki. Aşığı olduğum zaman ışığımda Kur'an ve ben o Kur'an'da toprak olan o derim olur. Özgörev biliştir. Keçeledim dürümlerimde diriliklerdeki ilmi yaşattım ama keçeleyip yaşattım. Deve kalktığında o devede o keçe ilim ko sayfalanışı ve yaratımın tahtında ışığın kayıtlanışı olacak. Ama keçeledim çünkü Rabbi kapıda ilimle dürümledim. Dedim ki akın. Zakar'ın kıranı aklın tahtında yaşar. Yaşattım. Değerliler, ence oku, oku, oku dünyayı dedim. Ence okudum ama has ışıkça okudum. Dünya insanın levhisidir, aktım. Geçtim yol olan o yoğunluklara kayıt yaptım. Çantam dolu. Hadi akış tamam mı acaba? Sordum. Yo yo, az daha gerek. Ve akışa devam ediyorum. Sürüyor akış. Karanlık aşka varır, hak tahta varır, akıl tahtında toprak tohum olur, oku der, okudum. Hayrın ışığı oldum, işte olup olacağı bu. Ha bakalım bakalım, doldu mu yaşam? Sistem, nizam ve düzen göz sistemleşmesini yaptı mı? Bakın bakalım, korku var mı? Yoksa gök sessizleşmesi tamam demektir. Seslenmek ya da sesleştirmek ama ağır yüktür hepsi. Ne zinnur diriliğinde levhi kapı açık, ne de yaşamda kaynak açık. Ben otu kokladım ya, hadi bakalım akış başlıyor. Ve biz artık kayda giriyoruz.